Merhaba değerli akrabalarım, dostlarım ve arkadaşlarım. Bildiğiniz gibi iki bin on dokuzda Çin'de başlayan, iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi ikide ağırlaşan ve bütün dünyaya saran büyük bir veba hastalığı yaşandığı yedi milyona yakın insan hayatını kaybetti. Bu hastalıklardan dolayı yüz milyonlarca insan hastanelerde ve yoğun bakım ünitelerinde günlerce hatta aylarca yatmak zorunda kaldı. Hastalıklardan dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. iki bin yirmi ikide Covid on dokuz tesirini azalttı ama bu kez savaşlar ve hayat pahalılığı, geçinme endişesi yaşandığı dönemlerden geçiyoruz. iki bin yirmi üç yılında sağlık, mutluluk, huzur dolu, savaşsız bir dünya umut ediyorum. Açlığın ve yoksulluğun olmadığı, hayat şartlarının daha iyi olacağı bir yıl diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.